Merhaba değerli arkadaşlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi selamlıyorum. Güzel bir günden hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte koyu renkleri yıkıyorum. Bu bir istek videosu. Arkadaşım Samsung Washer geçenlerde benden bir istek videosu istedi. Pamuklu programında artı 2 ilave durulama ile 40 derecede çamaşır yıkar mısın dedi bana. Ben de elbette yıkayabilirim, neden olmasın dedim. Evet, şimdi içerisine Calgon Ekstra Hijyen Toz Kireç Önleyici'den döktüm. Calgon Anti-Lime Scale Powder. Kokusu müthiş. İçerisine çamaşırlarımı atıyorum. Evet, sepetimi de yan tarafa kaldırdım. Şimdi sizlere yeni bir ürün tanıtıyorum. Bakalım hangi ürünü ben satın aldım. Bugünkü kullanacağım ürün nedir? Bir göz atalım. Ta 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 tam. Tursil taze kır çiçekleri. Arkadaşım Samsung Washer Serkan evinde Tursil taze kır çiçekleri toz deterjan varsa onunla birlikte pamuklu 40 derece Speed Perfect artı 2 ilave durulama ile çamaşır yıkar mısın diye bana söylemişti. Ben de bekle, o deterjanı alacağım ve senin için yıkayacağım dedim. Zaten alma planım vardı. Bu isteği de tam üzerine denk geldi. Evet, şimdi bana biraz müsaade verin değerli izleyiciler. Şu gördüğünüz makas ile paketin üzerini, ambalajını açayım ve hemen geleyim. Evet, paketin ağzını makasla kestim. Biraz paketin üzerini inceleyelim. Universal bir deterjan, Tursil, hijyenik çamaşırlar, kalıcı hoş koku, beyazlar ve renkler için ekonomik 5 kilogram, 20 dereceden 95 dereceye kadar kullanabilirsiniz. Taze kır çiçekleri diyor. Bunun kokusu nasıl diye bana sorarsanız eğer, Tursil'in universal sıvı deterjanının kokusuyla birebir aynı. Birebir aynı değerli izleyiciler. Bildiğiniz Tursil'in sıvı mavi sıvı deterjanın kokusunun aynısı. Bakalım şöyle bir yan tarafına.
Evet, ürün bileşimi %5 anyonik aktif madde, non-iyonik aktif madde, polikarboksilat, fosfonat, zeolit, ayrıca optik parlatıcı, enzim, parfüm içerir. Gördüğünüz gibi anyonik aktif madde 5, non-iyonik aktif madde de %5. Yani diğer Henkel ürünlerinden biraz farklı. Persil'e göre ürün bileşimi farklı. İçerisinde oksijen bazlı artıcı yok. Oksijen bazlı artıcının olmaması benim için biraz eksi bir özellik. Çünkü universal deterjanda %5 oksijen bazlı artıcı olması gerekir. Bunda sadece optik parlatıcı ile yetinmişler. Tıpkı Almanya'da satılan Weiße Riese deterjan gibi bunun da ürün bileşimi bu şekilde. Weiße Riese'nin ürün bileşimi de aynı bu şekilde. Weiße Riese'nin ürün bileşimine de arkadaşım Hubert'ten bakmıştım. Bana onun paketinin fotoğrafını ürün bileşim kısmına atar mısın demiştim. Sağ olsun bana birkaç ay önce atmıştı ve oradan bakmıştım. Kafam karıştı şimdi. Şöyle bir sizlere diğer tarafını göstereyim. Hemen <laughs> az kalsın ekliyordum. Fosfat içermez. Fosfatsız içeriği sayesinde doğaya zarar vermez. Makinenizi kirece karşı korur. Ön yıkama gerektirmez. Enerji ve su tasarrufu sağlar. %50 geri dönüştürülmüş plastikten üretilmiştir. Ne kadar Tursil kullanmalısınız? Bir ölçek 203 ml, 150 gram bir yıkama. Hem beyaz hem leke çamaşırlarınız için uygundur. Normal su sertliği için normal kirli 4-5 kilogram 203 ml. Çok kirliler için 303 ml demiş. 6-8 kilogram çamaşır yıkayabilen çamaşır makineleri için 317 ml. Çok kirliler için 473 ml kadar çıkabilirsiniz diyor. Bakın aşağıda uyarı vermiş. Sert su için yukarıda belirtilen miktarlara ek olarak yarım ölçek deterjan eklenmesi önerilir. Yani eğer sularınız çok kirliyse ve kireç önleyici de kullanmıyorsanız 473'ten bile daha yukarılara çıkabilirsiniz diyor. Yünlü ve ipekli kumaşlar için uygun değildir. Artı 5 derece ile artı 40 derece arası sıcaklıklarda saklayınız. Uzun süre kalıcı, hoş koku sağlar, çamaşırlarınızda hijyen sağlar, uygun fiyatıyla cebinizin dostudur. Vallahi fiyatı hiç de bana uygun gelmedi ama <laughs> fiyatı hiç uygun değildi. Onu söyleyeyim size. 79 liraya aldım. Ve 79 lirayı hak ediyor mu diye bana sorarsanız no. 79 lirayı hak etmiyor benim fikrime göre. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama benim fikrime göre hak etmiyor. Çünkü Tursil biraz daha ucuzdu eskiden.
Şimdi de ucuz olmasını isterdim. Ama bütün deterjanlarda fiyatlar çok arttığı için Tursil'de de fiyatlar arttı. Bugün sadece Tursil'le yıkama yaptığım için, Tursil deneme yaptığım için sadece Tursil deterjan kullanıyorum. Başka hiçbir sıvı deterjan vesaire kullanmıyorum. Sadece ek olarak Calgon kireç önleyici. Evet, şimdi pamukluya getirdim. Makinem beklemeye geçmiş ben burada car car konuşurken. 40 derece, Speed Perfect, Speed Perfect, 40 Grad, Baumwolle, Samsung Washer'ın dediği gibi artı 2 ilave durulama da verdim ve Start. Şimdi bana diyebilirsiniz eğer universal deterjanla siyahları koyu renkleri yıkıyor, bu siyahlar koyu renklerin hepsi ağaracak. Gördüğünüz gibi az önce arkasını sizlere gösterdim. Arkasında hiçbir oksijen bazlı artıcı yok. Eğer içerisinde %5 bile oksijen bazlı artıcı olsaydı o zaman haklısınız bunu düşünmekte, bir miktar artma yapabilirdi. Ama arkasında oksijen bazlı artıcı olmadığı için artma yapmaz. Bu deterjan evinde tek deterjan kullanmayı seven insanlar için geliştirilmiş bir deterjan. Su alırken biraz daha ekleyelim. Birazdan yine alacaktır çünkü. Kapatayım. Azar azar su eklemesi yaptığı için. Speed Perfect seçtiğim için yıkama suyunun sıcaklığını 45 derece gibi yapacak. Böyle ara dereceleri de bu makinede seçebilmem harika bir şey. Makinemin bu özelliğini seviyorum.
Şimdi yavaş yavaş tur atmaya başladı. Sağ tarafa doğru yavaş yavaş tur atıyor. Miktar otomatiği aktif haldeyken sol tarafa doğru hızlı tur atıyor. Bekleyişe geçti. Tursil'in artık beyazlar için olan deterjanlarının olmaması çok üzücü. Eskiden Tursil'in beyazlar için olan toz deterjanları bile güzel beyaz yıkıyordu. Kendi evimdeki beyazlar için konuşuyorum elbette. Başka insanların beyazlarını nasıl yıkar ben bilemem. Çünkü bilmediğim için herkesin evindeki ben beyazların kirlilik oranını bilemem. Müneccim değilim. Ama genellikle benim evimdeki beyazları lekesini çıkartıyordu Tursil'in beyazlar için olan deterjanı. Şimdi zaten bana diyebilirsiniz, senin evindeki beyazlar zaten çok kirli değil ki de elbette çıkartır Tursil diyebilirsiniz. Size hak verebilirim. Zaten Belgin abla her zaman söylersen beyazlarını hiç uzun da yıkattırmana bile gerek yok der bana. Kısada bile yıkasan senin beyazların tertemiz olur. Hep diyor kendisi. Kendisine selam yolluyorum. Şengül de arkadaşa da buradan selam yolluyorum Romanya'dan. Talha'ya, Rüzgar'a, İlker'e, küçük fanlarıma selam yolluyorum ve diğer isimlerini saymadığım birçok fanlarıma buradan selam yolluyorum. Çünkü herkesin isimlerini saymaya başlasam bir sürü saymam gereken isimler var. Herkesin ismini unutabilirim de bu sefer işte benim adımı unuttu vesaire diye gücenenler olabilir. Hepinize çok selamlar yolluyorum. Desteğiniz, sevginiz, ilginiz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmadığınız için, beni sevdiğiniz için, kanalımı sevdiğiniz için, videolarımı sevdiğiniz için, karışımlarımı sevdiğiniz için hepinize minnettarım. O arada beklerken ben de elim kolum bağlı olarak orada oturarak beklemek istemiyorum elbette. Geçelim biz de yumuşatıcılarımızı eklemeye. Bugün yıkama parfümü yok. Yıkama parfümü kullanmıyorum. Sadece, evet, makine aklını yitirdi. <laughs> Tıslamaya başladı. <laughs> Şu toz deterjanı alsın. Evet. 1,5 kapak. Cleopatra Beach. Cleopatra Beach'in içerisinde hangi yumuşatıcılar olduğunu öğrendiniz, biliyorsunuz videomdan. Ve makine süreyi arttırdı. 1 saat 26 yaptı. Ve Cleopatra Beach'in üzerine daha da sıcak bir esinti ve parfümsü bir koku vermesi için Yumoş Amber. Oh my goodness. Dios mio. Oh mon Dieu. Oh la la. Cleopatra Beach and Yumoş Amber. Yumoş Extra Amber. Yumoş, beni farklı ülkelerden izliyorsanız eğer, yaşadığınız ülkedeki adı Kokkolino olabilir, Kajolin olabilir, Mimosin olabilir. Yumoş'un her ülkede farklı farklı çağrılışları var. Oo, köpükler mis gibi. Su oranı da gayet iyi. Bugün su dökmüyorum. Su oranı mükemmel, köpük oranı mükemmel.
Biraz da Lysol'dan dökelim içerisine. Antibakteriyel, hijyen sağlayıcı. Ana yıkamaya eklemek istiyorum. Ana yıkama bölmesine daha doğrusu. Göz kararı. Çünkü yumuşatıcı gözünde yer kalmadı. Şimdi Lysol içerisine ferah kokusunu katacak. Çünkü Lysol'un da kendine ait bir mavi kokusu var. Mavi bir yumuşatıcı gibi kokuyor. Videolarımdan sürekli olarak haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini aktifleştirmeyi unutmayın. Tümü yazan yeri işaretlemeniz sadece yeterli. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorumlar yazmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek dileğiyle. O zamana dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve dünkü hazırladığım yumuşatıcıyı da mutlaka evinizde hazırlamanızı size tavsiye ederim. Kır bahçesi yumuşatıcım muhteşem bir kokusu var. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın. Thank you for watching. Danke fürs Zuschauen. Ciao.